Mustafa abi.
He.
Kardeş hala eskisinde olduğu gibi yakışıklısın.
Ben her zaman yakışıklıyım.
Bak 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 bak. Hiç toz kondurmazsın.
Yok. Sen bilmiyor musun yani?
Biliyor muyum abi?
İyi bilirsin.
İyi biliyorum öyle. Doğru, eski bir gazeteci olursa bilmesi lazım. Haklısın. Ne var ne yok abi?
Güzellik.
Bayburt'tan gelin götürüyorsun. Hangi köylü?
İyi. Aydıntepe.
Aydıntepe'li, Kartlı.
Aydıntepe. He.
Kartın içinden. E Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ ol.
Ya bir şans eseri geldim. Muhittin benim biliyorsun öğretmen okulundan.
He.
Sınıf arkadaşım, ortaokuldan. Yani kırk beş yıllık arkadaşım o benim. İyi, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ ol. Sen nerelisin? Sen nerelisin?
Benzetemedim mi? İyi bak.
Ben ne?
Bak.
Bilmem ben.
Ya bura Şingah bak.
Ha.
Kartlı da olsa bura Şingah. Ben Şingahlıyım.
Ha. O başka.
Yani şimdi ayak bastı parası bile istemedik daha durun.
Ha, daha
Daha... <laughs> Abin kardeş Allah hayırlı uğurlu etsin.
Ama ben varım ya. Sağ ol.
Tesadüf de olsa iyi oldu geldim.
İyi oldu.
Ha bu da misafir gelmişti. Bir bakayım he gelini götürmesini.
Öyle. Düşersin, düşersin.
Yok düşmem.
He.
Ee, çekelim Muhittin'i de geçelim. He? Evet şöyle bir kartlara doğru bir gezelim ya.
Sevgili izleyenlerim, malumunuz üzere Bayburt'ta şu an en yoğun olan düğünlerimiz. Düğünlerimiz çok yoğun geçiyor ve bu benim ortaokul öğretmen okulundan sınıf arkadaşım, okul arkadaşım e, Muhittin Okur'un kardeşi, onun çocuğu. Tesadüf geldim. Çok da iyi oldu.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ec'al hazel akde meymunen mübareken ve ec'al beynehuma ülfeten ve muhabbeten ve karara ve la tec'al beynehuma nefreten ve fitneten ve firara. Allahümme ellif beynehuma kema ellefte beyne Adem ve Havva ve kema ellefte beyne Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve Hadicetel Kübra ve kema ellefte beyne Ali radıyallahu anha ve Fatimetel Zahra. Allahümme a'di lehuma evladen saliha ve rızkan vasi'a ve ömren tavila. Rabbena heb lena min ezvacina kurrete a'yunin ve cealna lil muttakine imama.
Amin. Amin.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab.
Amin.
Bi rahmetike ya erhamer rahimin.
Amin.
Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Vallahi.
Allah hayırlı etsin. Rabbim mesut bahtiyar eylesin.
İyyâke na'budu. Sıradan Amin. Evet. Muhittin, Allah hayırlı uğurlu etsin. Benim kardeşim, Allah hayırlı etsin. Evet sevgili izleyenlerim, biz de burada noktayı ne yaptık? Koyduk. Gelinimiz Sünür'e gidiyor, çayır yoluna. Evet.